Hepinize merhabalar. Derinle Oyun kanalına hepiniz hoş geldiniz canlarım. Bugün sizlerle birlikte kız polisten kaçış oynuyoruz. O, o zaman hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar zorluk seç diyor. Kolay diyelim çünkü bu kız polisin ne yapacağı belli olmaz. Kanalımda e, pırt yapan erkek polis var, bunun erkeği. O çok fenaydı. Bu da fena olur diye ben kolay seçtim arkadaşlar. bin dolar. yüz bin dolarmış. Ben yüz bin dolar mıyım ya? Bir, arkadaşlar ben yüz bin dolar <laughs> mıyım? Anlamadım. Ay tövbe bismillahirrahmanirrahim. Estağfurullah. Ezbillahirrahmanirrahim. Bu ne? Böyle ya. Arkadaşlar ödüm koptu bir anda böyle dönünce. Ay. Evet arkadaşlar. Şimdi ay tövbe bismillah. Niye şey var onun üstünde? Niye havuz ne diyorlardı ona? Bilmiyorum arkadaşlar. Havuz simiti işte. Değerli tutsam. Arkadaşlar biz değerli değerli bir tutsaktaymışız. Ama biz yine kaçalım arkadaşlar. Şimdi hapur hupur hapur hupur hapur hupur yedik pastayımızı. Çok güzel çilekliydi arkadaşlar. Şimdi bu anahtarlar ne yapacağız? Burayı kazacağız galiba arkadaşlar. Hı, burayı kazıyormuşuz. Gi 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 gi. Cumburlop diye düştük. Ay bu aşağı iniyormuş arkadaşlar. Çok hızlı olmam gerekiyor. Anam. Kalkıyor arkadaşlar. Anam. Oradan mı geçeceğiz biz? Gitsene. Gitsene kızım, biz de geçek. Gitmiyor arkadaşlar. Gitsene. Heh, gitti. Gitti arkadaşlar. Yoksa ben geçemezdim. Bir saniye, ne diyor? Normal polis. Güçlü, Abuzittin polis. <laughs> Abuzittin polis. Robot polis. Kız polis. Çocuk polis. Şişman polis. <laughs> Arkadaşlar böyle sıraladım ben. Borular geldi. Arkadaşlar ne değişik bir tutsak buraya. Hayatımda ilk defa böyle bir tutsak görüyorum. Yine bu. Her gördüğümde korkuyorum arkadaşlar bunu ya. Kaldırın bu oyundan bunu. Sevmedim. Yüzer gibi. Yüzer gibi çıkıyoruz arkadaşlar. Bu ne?
Bize sopayla vuruyor resimlerimizi. <gasps> Anam, ben bir şey, ben size bir şey söylemedim. Ben size bir şey söylemedim. Ben size bir şey söylemedim. Ben size gerçekten bir şey söylemedim. Hiçbir şey söylemedim ben size. Bir kelime bile bir şey söylemedim ben. Gerçekten söylemedim. Evet, gitmiş arkadaşlar. Korktum arkadaşlar ya bize bir şey yapacak diye. Ay, aklım gitti ya arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan cumburlop cumburlop geçiyoruz. Bob. Ay bu ne? Kaç. Buna, bu kim be? Arkadaşlar resimde gösterilen şeyler. Ki onlar işte. <gasps> Ay korktum ya. Gerçekten. Oy. Oy. Tamam, bir şey yok abla, bir şey yok. Sakin ol. Sakin ol. Allah Allah. Sakin ol be. Hadi üstüm anam. Ay, ana. Bu keyif yapıyor arkadaşlar. Biz de ondan kaçıyoruz. Merhaba, ben de geleyim mi? Geliyorum. Tamam, yüzdüm arkadaşlar. Bizi istemedi. Bizi istemediler. Bizi kimse sevmiyor. Şaka. Ben sizi çok seviyorum. <laughs> Ay. Geçemiyorum ya şu bölümde. Heh, tamam geçtim. Ay. Bunu nereye yerleştireceğiz? Ay. Delirdim. Heh. Ay. Şimdi o düz yol varken niye oradan düştün ki? Aa, ha ha ha. Bazen kendime kızıyorum ya. Heh. Ne diyor bize arkadaşlar? No diyor. Biz noob değiliz. No. Sen... <gasps> Ya abla özür dilerim ya. Senin orada olduğunu bilmiyordum ki ben. Bu gelmiyor. <coughs> Gerçi söyleyemiyorum ama. Buraya fil mi girdi arkadaşlar da tuvaletini yaptı. Tuvalet çünkü tuvalet değil de o yüzden. Yaşlı dede ve yaşlı nine polis. Artık arkadaşlar bunlar yüz yaşında vardır. Robot gibiler çünkü. Dediş ve anne ba babaanne. Dedeş ve anneanne. Siz beni yakalayana kadar dört yüz gün geçer. O yüzden size bulaşmıyorum canlarım.
Ama sizin çocuklarınız çok fena. Anam! Anam! Deprem oluyor. Bu yıkıldı bile. Yıkılacak dedim, yıkıldı bile. Hızlı geçeceğim arkadaşlar bu bölümleri. Ay. Anam. Arkadaşlar salatalık tarlaya, tarlanın içine girmiş. Tarlaya böyle kafasını böyle sokmuş arkadaşlar. Salatalık yemeye çalışıyor. <laughs> Buradan geçeceğiz. Yo. Buradan geçeceğiz. Buradan geçmeyeceğiz. Buradan geçmeyeceğiz arkadaşlar. Şuradan geçeceğiz. Ee, gel sen. Ana. Ay arkadaşlar. Gel sen gel. Gel gel gel. Gel. Gel gel gel. Sen de gel. Heh. Heh. Arkadaşlar onları adamlarım hapishanedekiler çat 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 öldürdüler polisi. Ne oldu küçük bıcırık? Bıcırık niye dedim ben ona ya? Aç kilidi aç. Çık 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 çık. Açtım arkadaşlar. Şoför. Ay bir de trene binmediğim kalmış. Şoförlük yapmadım kalmış. Arkadaşlar tren, hızlı trenle ben bir kere gitmiştim ama çok küçüktüm. Yani hatırlamıyorum <laughs> bile. This way. Bu ne? Ne? Bu ne ne alaka? <gasps> Ana. Sen nesin be? Bu ne? Tipsiz. Tipsiz. Nesin be? Öldü müsün sen? Kap. Kap. Kapin. Yo ne? Bir saniye ben anlamak istiyorum biraz. Pip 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 pip. Anladım. Ip ip. I'm gonna crazy desem yola. Ay. Nasıl geçtim ben? Ay. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Şimdi beni öldürecek bu. Öldür canım. <coughs> Ay arkadaşlar oyun bağlandı. Sonra geri bir çözüldü. Anlamadım yani çok. Aa geçmişiz.
Geçmişiz. <laughs> Kendi kendine geçmiş. Arkadaşlar oyun baklanmış. Boeing. Arkadaşlar buradan zıplamadan geçebilirim yani. Çünkü anam. Çünkü çok sıkı zıplayarak geçebilirmiş. Zıp, zıplamayarak geçemezmişim. Burada ama zıplamayarak geçebilirim. Hı. Evet arkadaşlar, şimdi buradan zıp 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 boing boing geçiyor he. Çapraz çapraz. Zıpla. Ay daha var mı ya? İki tur geçtim. Ve finish. Niye bu kadar böyle gidiyor? Oy. Bu kız ne her neredeyse buluyor mu? Ah alamadım. Ay aldım. Gel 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 dur. Arkadaşlar böyle koy be. Kaç kilo vardır, yuvarlama yapıyorum. iki yüz vardır ya. Şu an bunu bu şu an gidi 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 gidi. Gel kız. Gel gel gel. Öp, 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 öp. Ya değmiyorsun bana. Beni niye öldürüyorsun? Arkadaşlar gücü topluyorum. Öp. Gücü topladım. Şimdi geçeceğim. Lıpır lıpır geçeceğim. Hop. Gel kız. Gel kız. Kız gelsene. Hı. Hop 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 hop. Hoppa. Dur, dur. Ben bir şey yapmıyorum kız. Niye bırak dedim ki ben? Tamam tamam ta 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 ram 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 ram. Ya bana değmiyor ki kızım. Babaannişko bana değmiyorsun. Gizli gizli yapacağım. Gel. Kaç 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 kaç. Hop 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 kaç kaç kaç. Anam. Hop. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar çok korkuyorum. Biz kadının göbeğini patlatacağız şimdi. Anam anam. Uh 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 uh. Patlayacak şimdi. Drop diye patladı arkadaşlar. Sesi duymadınız ama drop diye patladı. Arkadaşlar kendi kendi kendine patlamadı, biz patlattık. Araba güzelmiş be. Bakın arkadaşlar her araba bölümünde ölüyorum. Bunu da ölmek istemiyorum, tamam mı? Bana insaflı davran. Her araba bölümünde ölüyorum. Bunu da ölmeyeyim, tamam mı? Lütfen.
Nem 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 nem. Job. Job job job. Job. Yuvarla ay ay ay. Aa, baştan başlatmıyor. Bu çok iyi bir oyun. Ama polis kötü arkadaşlar. <laughs> Bu bölüm çok iyiymiş. Baştan başlatmıyor. Bakın, bak Roblox, bu oyun çok iyiymiş. İnsafsız değil sizin diğer oyunlarınız gibi. Hop. Hı. Geçtim sonunda arkadaşlar. Boing to. Boing to. Boing to da. Boing to. Boing to. Oh, lambaya çarptı kafamız. Bu ne? Tipsiz. Tipsiz o. What that that told me much money. Bla bla bla. Geliyor, vallahi geliyor, vallahi billahi geliyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ey. Ay korktum. Şimdi sen görürsün. Gel bakayım. Arkadaşlar lazer, la, gö, lazerli gözlerine pat diye, ay canım acıdı. Pat diye suyu boşalttık ve ne oldu? Öldü.
Ben keserim kaldığı yerleri.
Şimdi nereden geçeceğiz? Şimdi arkadaşlar buradan burada bir kafayı alıyormuşuz. Buraya kafayı yerleştireceğiz ve gideceğiz. Ben kol alayım arkadaşlar. Anam, uçuyor bu. Ben burada geçmem imkansız. Oha. Ay arkadaşlar. Uy. Ben dünyada böyle bir şeye sahip olsam. Şimdi bunu mermi lazım. Nasıl geçeceğim oraya? Punch diyor. Buraya gideceğim galiba. Şuradan. Respect. Hı. Ay niye respect'e gittim ya? Heh. Buraya gideceğiz arkadaşlar. De, buradan atlayabiliriz aslında. Atlayamazmışız. <laughs> Bir tane daha sandık koyayım. Minik sandık koymuşum ya. Ama neyse geçtik bile. Evet arkadaşlar, şimdi buradan mermi alacağım. Buradan geçebilirim aslında. Öp, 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 öp. Peppa Pig go.
Arkadaşlar şimdi mermi aldık. O, bu silahı koyduk. Çat diye öldü. Ne oldu? Bu bıcırık. Arkadaşlar ben bu bölümde hep bıcırık dedim. Ne oldu bıcırık? Ay çok kötü bir düşmeydi. <laughs> I want your money. Bla bla bla. I want your money. Yen yen yen. Arkadaşlar şimdi geçtik, geçtik. Ay çok korkunç görünüyor ya. Vallahi çok korkunç görünüyor arkadaşlar. Ben çok korkuyorum. Korktum yani. Hop. Hoppa geçtik arkadaşlar. Tek turn back diyor. Tamam. Tıklarım. Şimdi buraya gideceğiz. Nasıl gideceğiz? Buradan geri döneceğim. Ay düşmek istemiyorum. Ay ödüm patladı düşeceğim diye var ya. Düşersem yoksa ayva yerim. Tamamdır. Şimdi bir daha oradan geçeceğim. Ay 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 düşeceğim. Koş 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 koş. Kız diyorum ben ya. Bu taraf diyorum. Ay bura değilmiş. Boys diyorum ben. Boys'e çıkmış. Bu Abuzittin, bu da Abuzittin kız. <laughs> Abuzittin Abuzittin kızı. Evet arkadaşlar iyi bir isimler buldum. Hop ay. Hı. Ay. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Bunlardan şuraya geleceğiz. Geldi o. Bu ne ya? Ay, kafam vurdum. Arkadaşlar şimdi böyle değişik bir bölüm var. Ve anlamadım. <laughs> Nasıl geçtim? Bu bıçık oldu. Arkadaşlar yani ya e, yanlış yerden gittik. Hop. Ay geçemiyorum. Ne yapacağım çocuklar? Topla. <laughs> Arkadaşlar yetmiş Robux abuzit. Ha düğme varmış burada. Vay sinsiler, vay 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 sinsiler. Şimdi arkadaşlar bu kalkan şeylerden var yine. Ve ben alıştım bunlara. Ölmüyorum canım benim, uğraşma.
İstersen de uğraşma. E buradan nereye gideceğim? He, anladım. Yok. Şimdi öleceğim buradan. Ben o akıllı <laughs> yemem. Oy. Baklandım sandım bir an. Hı. Ay. Pardon abi. Sana, seni rahatsız etmek istemedim abi. Abi spor yapıyormuş. Bir de çat kapı geldi, girdik. Kızdı. Sen benim niye evime gidiyorsun lan? Dedi. Biz de abi yanlışlıkla girdik. Ona ne? Hmm, ay. Ay arkadaşlar. O neydi be? Böyle yaptı. Ay. Böyle yaptı arkadaşlar. Al. Kır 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 kır. Kır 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 kır. Geçsene. Bak bakayım. Geç. Geç geç geç. Anahtarı alacağım bir daha. Evet arkadaşlar. Klik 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 klik. Hop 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 hop. Bu ne be? Kız sen nesin? Cin misin? Allah Allah. Aç. Hı. Bu değilmiş. Arkadaşlar. He, anahtarla açacakmışız ya arkadaşlar. Hop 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 hop. Kilit. Ay. Ih, olmuyor. Arkadaşlar bu bölümler biraz şakacı olabilir. Hı. Hı. Pardon abi, pardon, pardon, pardon. Çok pardon arkadaşlar. Ben anlamamışım. O bu değil. O zaman bu. Ki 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 ki. Değilmiş bu. Heh. Ay ay. Bir saniye, baştan geleceğim ben buraya. Bu, ay korktum arkadaşlar. Bu da şey diye korktum.
Geç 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 geç. Evet arkadaşlar, şimdi burada biz kalıyoruz arkadaşlar. Arkadaş da kalacak kesin ama biz buradan geçeceğiz galiba. Ay, mavi anahtar buradaymış. Ve bunu alamıyorum. Şöyle yapacağım. Bir saniye, ay anahtarı bırak. Sen baş belası mısın ya? Hu. Al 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 al. Ay, arkadaşlar bir an alamayacağım sandım ya. Hı? Her şöyle. Hop hop hop. Ay. Arkadaşlar. Hop. Oy. İskelet abi. Ben sana bir şey yapmadım ki ama abi. İskelet abi. Ben sana bir şey yapmadım ki abi. Oo, abi beni dövdü. Ellemiyorum sana. Hiç ellemedim sana bak. Ellemedim sana. Tamam, ayağını şöyle ellemiş olabilirim bakın. Şöyle ellemiş olabilirim. Hı. Aa, oh. Kafacığımı vurdum. Evet arkadaşlar, şimdi daral geldi artık bu abişlerden. Abişin de abiş de çok sıkıldı artık benden. Hop geçelim. Niye bu kadar yavaş gidiyorsun acaba? Niye bu kadar yavaş? Oo, nereye gidiyorum? Hop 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 hop. Bir şey yapmıyorum ben. Bakın arkadaşlar, ellerim burada. Bir şey yapmıyorum ki ben. Arkadaşlar ölerek geçtim. <laughs> Ay. Bu ne be? Ay. Köpek. Tamam. Bir şey yok, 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 bir şey yok. Bir şey yok, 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 bir şey yok. Bu neymiş ya arkadaşlar ya? Bana ısırmaya çalışıyorlar. Aa, ne kadar ayıp yani. Çok sinirim bozuldu. Sizden minicik yavrularsınız, ben bayağı varım sizden. Şimdi burada bırakacağım mı? Takviye ve gittim. Arkadaşlar takviye vereceksiniz o ara. Öyle geçeceksiniz. O ne ya? Adam da kim? Hı.
Hı. Ne var? Ne var? Ne var? Ne var? Ne var? Kaç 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 saldır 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 saldır. Arkadaşlar şimdi onu öldüreceğiz. Büyük adam ba bayağı büyük olduk. O, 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 o. O. Arkadaşlar şu an küçük bir kız olsaydık bizi öldürürdü. Ve öldürdüm. Allah'tan onu şimdi öldürebiliriz işte. Oh. Oh. Tamam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Hop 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 of of of. Sen ne kadar şeysin ya böyle. Saldır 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 saldır. Arkadaşlar bayağı saldıracağım ben bu kadına. Çünkü öldüresim geldi bu kadına. Hı. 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 Arkadaşlar o beni öldüremiyor bu arada. Ben onu öldürüyorum ama. <laughs> Evet arkadaşlar onu to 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 yendik. Hadi o zaman diğer bölüme geçelim. Şimdi arkadaşlar helikopter, helikopter, <laughs> helikopter, helikoptere girdik arkadaşlar. Bütün dünya önümde arkadaşlar. Parkur arkadaşlar bu e, apartmanın içindeki bir parkur. Ve oyunumuzun sonuna geldik arkadaşlar. Uçak, helikopter insin. Ay, ay, oyunu ne kadar uyurum, uyanırım, uyanırım, uyanırım. Abarttım. <laughs> Evet arkadaşlar. Bir, size bir e, şey sunacağım. Bu. Evet arkadaşlar. Oyunumuzun sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bu arada abone olup like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşça kalın.